Şimdi adamın biri köyde yaşıyor gariban tamam mı dilinde de tiki var konuşurken hemşerim nereye gidiyorsun falan böyle konuşuyor ama parası da yok tedavi olması mümkün değil filan köylüler dayanışıyorlar aralarında para topluyorlar bunun cebine paraları koyuyorlar diyorlar ki al bu paraları git İstanbul'a diyorlar bir tedavi ol sağ olun ağabey Allah sizden razı olsun ben hemen İstanbul'a gidip bir yol güzelce tedavi olacağım diyor abi. Gidiyor İstanbul'a. İstanbul'a gidiyor. Yol bilmiyor, iz bilmiyor. Tamam mı? Gariban. Köylü ya. İstanbul'a Beyoğlu'ndan aşağı sarkıyor. Giderken birine sesleniyor. Emşerim, sizin bu şehirde doktorlar nerede bulunur? Yahu birader diyor. Ne yapacaksın doktoru? Görmüyor mu? Abi ben leylek gibi lak, lak edip duruyorum. Aa diyor. Benim bir tanıdığım var diyor. Seni göndereceğim doktora diyor bir tedavi yapacak diyor. Bülbüller gibi diyor şakayacaksın. Sağ ol abi Allah razı olsun beni bir yol hemen o doktora gönder ver diyor. Adam doktoru muayenehanesini tarif ediyor. Bir de kart var. Kart vizitini veriyor. Ama diyor neticeyi bana bildir. Abi hiç merak etme. Sana Hatice'nin neticeyi hemen bildiririm diyor. Abi kart alıyor. Nereye gidiyor? Doktorun muayenehanesine. Doktorun muayenehanesine gidiyor. Tabii kuyruk varmış böyle orada insanlar bekliyor. Onları aldırmadan tam içeri girirken oradaki odacı. Hemşerim oh, nereye oh, giriyorsun? Oh, Bu kadar oh, adam oh, burada oh, sıra oh, bekliyor. Oh. Tamam da ben çok acil hastayım. Hemen içeri girmem lazım. O zaman oh, hemşerim oh, sen oh, hemen oh, içeri oh, gir oh, sağ ol abin Allah senden razın olsun diye içeri giriyor arkadaşlar. İçeri giriyor içeride doktor karşılıyor hastayı tabi. Evladım şunu aç bakalım ağzını. Açıyor ağzını adam. Adamı muayene ediyor. abin Allah razın olsun neyin var? Sana şimdi ilaç yazacağım. içeceğim, hiçbir şeyin kalmayacak. Sağ ol bana bir yol hemen ilaçları yaz ben gideyim diyor. Hadi güle güle diyor reçeteyi veriyor çıkarken kapıdan yine odacı. Hemşerim <gülüyor> hadi <gülüyor> sana <gülüyor> büyük <gülüyor> geçmiş <gülüyor> olsun. Sağ ol abi Allah senden razı olsun diyor. Nereye gidiyor abi? Adama gidiyor işte doktoru tabii. Doktora neticeyi gönderen adamın neticeyi bildirecek ya. Gidiyor adamın ofisine kapıdan içeri giriyor. Gönderen adam kendinden gayet emin. Bizim köylüye şöyle bir bakıyor. Köylü kardeş diyor. Hiçbir şeyin kalmamıştır. Muhakkak iyileşmişindir deyince köylü derin bir ah çekiyor. Sorma emşerim. Nasıl iyileştim? Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz.